Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel ikiliden Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.